Tamam, şeride geçmiyoruz zaten.
Şeridin dışından çekilsin o zaman. Buradan çeksinler. Aşağı indir, aşağıdan bağla.
Tamam, öyle bağla.
Tamam, iyi.
Şuradan mı? Şuradan mı?
Görüntü dağıttım. Anlatır mısınız?
İşten geliyordu eve. Abdesti aldım. Bir baktım patlama oldu. Olay yerine geçtim. üç dört tane asker yaralı vardı. Canlı bomba zaten ölmüştü. Bunlar bilmiyorum artık. Kozluk'ta taramışlar, buraya gelmişler. Bombaya patlamışlar.